Sanayinin kalbinde yeni teknolojileri uzmanlık alanı olan el aletleri ve montaj çözümleriyle buluşturan bir çözüm ortağı Havasis. Endüstriyel üretimden montaja, toz toplama sistemlerinden yazılım çözümlerine kadar tüm süreçler için yenilikçi çözümler sunuyoruz. Ar-Ge'den tasarıma, imalattan satış ve servis hizmetlerine kadar tüm süreçler bizim işimiz. Üretim hatlarınıza önerdiğimiz verimliliği artıran endüstriyel makinalar ve aksesuarlar operasyonel gücünüze güç katıyor, sizi kâra geçiriyor. Uzmanlık alanlarımızdan biri olan montaj el aletleri alanında şarjlı, havalı ve elektrikli seçeneklerle her operasyonlarınıza özel çözümler sağlıyoruz. Zorlu uygulamalarda bile maksimum tutunma sağlayan yapısal yapıştırıcılar ve kimyasallar kaliteyi sabitlerken yüksek performanslı aşındırıcı zımparalarımız ile pürüzsüz yüzey işlemleri sunuyoruz ve kalitenizi artırıyoruz, zamandan tasarruf ettiriyoruz. Temizlik, üretim alanlarında düzenin sağlanması için vazgeçilmezdir. Bu nedenle merkezi vakum sistemlerimizle ve zemin temizlik makinalarımızla hijyen ve iş güvenliğini bir arada sunuyoruz. %100 yerli alüminyumdan imal basınçlı hava hattı borularımız, fittingslerimiz ve aksesuarlarımız ile sıfır korozyonu garanti ediyor, 3 inç'e kadar özel çözümlerimiz ile üretim alanlarınıza kesintisiz güç aktarımı sağlıyoruz. Tüm bu hizmetlerimizin merkezinde yer alan endüstriyel metal tasarım atölyemizle talaşlı imalattan kıvrımlı kaynaklı saç parça üretimlerine kadar metale şekil veriyoruz. İhtiyaçlarınıza özel makinelerinizi en yüksek mühendislik kalitesiyle tasarlayıp projelendirip imal ediyoruz. Dijitalleşen sanayiye ayak uydurmanız için geliştirdiğimiz özel tabanlı yazılım tasarımları ile uzmanlık alanlarımızı dijitalleştiriyor ve otomasyon süreçlerinizi kontrol altına almanıza olanak tanıyor. Son olarak, el aletlerinizin performansını ve ömrünü uzatmak ve size kar ettirmek için sunduğumuz kalibrasyon, bakım ve onarım hizmetleri deneyimli teknik kadromuzla garanti altına alınıyor. Kendi bünyemizdeki teknik servis ekibimizle 7/24 üretim hatlarınızın devamlılığını sağlamayı taahhüt ediyoruz.